Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte haşhaşlı keteler yapacağız arkadaşlar. Çok lezzetli ve güzel olacak. Evdeki malzemelerle çarçabuk hazırlayacağımız ekmek tadında misgibi yumuşacık keteler yapacağız. Hemen yapımına başlıyoruz. 2 su bardağı ılık süte ihtiyacımız var. Yarım paket yaş maya, 40 gramın yarısı. Şöyle hemen sütümüzün içerisine ufalıyoruz. 1 yemek kaşığı toz şekere ihtiyacımız var. Onu da içerisine bırakıyoruz. Ve bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. İyice mayamız aktifleşsin. Süt ve şekerle böyle bir karıştırma yapıyoruz. Bir 5 dakika mayayı dinlendiriyoruz. Alabildiği kadar un ilavesi yapacağız. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık bu tarifte 4,5-5 su bardağı un alıyor ama benim gibi temkinli koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir adacık yaptım, ortasını açtım. Kabarmış olan mayamızı orta kısmına vereceğiz. Tuzunu da yine aynı şekilde şöyle unumuzun üzerine serpiştiriyorum. Ve şöyle hafiften harmanlıyorum unumla. Mayam dinleniyor kenar kısımda. İyice kabarsın, alacağız. Mayamız kenarda köpüklenmeyi beklerken biz de şimdi bir yandan sıvı yağını koyalım. Yarım su bardağı sıvı yağına ihtiyacımız vardı. 2 yumurta sarısı üzeri için ayırmıştık. Onların sarılarını yoğurma teknemin içerisine alıyorum. Tuzunu koymuştum ve kenarda kabarmış olan yarım paket yaş mayamı şöyle içeriye alıyorum. Temkinli bir şekilde yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Önce şöyle bir çırpıcı ile yoğuralım, toparlayalım. Sonradan elimizi koyarız içerisine şöyle. Şöyle güzelce yoğurmaya devam ediyoruz.
Ama ben baba ben
Güzelce yoğurduk. Hamurumuz toparlandı. Şimdi bir yarım saat 40 dakika kadar mayalandırma işlemi sürecek. Sonrasında oklavayla açacağız. Şekillendirmeye geçeceğiz. Güzelce üzerini streçledik. Şimdi mayalanması için üzerini örtüp sıcak bir ortama alıyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de haşhaşlı karışımı hazırlayalım. Yaklaşık şöyle bir kase kadar haşhaşım vardı. Şöyle göstereyim. Şimdi onun üzeri için 125 gram tereyağını eriteceğim. Yarım çay bardağından biraz fazla yağ ilave edeceğim. Ve sonrasında güzelce harmanlayacağım. Şöyle göstereyim. 2 adet de yumurtam var üzeri için. Hemen iç harcını hazırlayalım. Güzelce eritmiş olduğumuz tereyağının içerisine sıvı yağımızı ekleyip şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi dökmüyorum, hemen katılaşıyor. Hamuru mayaladıktan sonra haşhaşlı karışımın içerisine sıvı yağımı ekleyeceğim. Böyle akışkan bir hale getireceğim. Sonra da hamurumu merdane yardımıyla açıp bu güzel karışımı içerisine süreceğiz. Sonra da şekillendirmemiz var tabi. Hamurumuzu çok az mayalandırdık 30 dakika kadar. Şimdi bir merdane yardımıyla açacağız. Şöyle alıyorum buraya. Merdane yardımıyla büyüteceğiz. İki beze yapıp büyütelim. Çünkü biraz büyük olacak. Ya da direkt tek bezeyle devam edelim. Şöyle bayağı büyük bir hamur açalım. Kıvrım payını birazdan üste çevirelim. Zaten dinlendirdiğimiz için çabucak açılıyor gördüğünüz üzere. Çok güzel kabarık kabarık mayalı keteler yapacağız. Hamurun diğer tarafını çevirdim ve şöyle inceltmeye devam ediyorum. Haşhaşlı kete yapacağız. Şöyle gördüğünüz üzere bayağı bir açtık. Çok güzel bir kıvam olmuş gerçekten. Güzel yoğrulmuş. Şimdi açtıktan sonra da biraz bekleteceğiz. Mayalanacak. Ondan sonra şekillendirmeyi yapacağız. Çok pratik bir kete tarifi. Hamurumuzu güzelce açtık. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi buraya tereyağlı sıvı yağlı karışımımızı döküyoruz ve güzelce harmanlıyoruz. İçerisine de güzelce tuzumuzu ilave ettik ve karıştırdık. Şimdi hamurumuzun üzerine uyguluyoruz. Evet, gördüğünüz üzere hamurumuzun üzerine şöyle haşhaş karışımımızı döküyoruz. Bolca.
Her yere gelecek üzere. Bir fırça yardımı veya kaşığın tersiyle de yedireceğiz. Haşhaş yoksa bunu tahinle de yapabilirsiniz. Tahin de çok yakışıyor keteye. Ya da sade tereyağlı da yaparsınız. Böyle her yere gelecek şekilde yayalım. Şöyle. Çok da güzel oldu gerçekten. Şimdi güzelce rulo yapacağız bu hamuru. Ve dinlendireceğiz. Biraz mayalandıracağız. Şimdi şöyle rulo yapıyoruz. Şöyle. Evet. Şöyle şuradan katlıyoruz. Haşhaşımız dışarıya çıkmasın. Ve şu şekilde üzerini kapatıp bir yarım saat daha dinlendireceğiz. Bu şekilde hamurun üzerine örtüyorum. Bir yarım saat de bu şekilde dinlendireceğim. Hamurumuzu güzelce dinlendirdik. Şimdi üzerini açıyoruz ve dilimleyip şekillendirmeye geçeceğiz. Tepsimizi de hazırladık. Şöyle şeritler halinde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle dilimledikten sonra bastırıyoruz ve fırın tepsimizin içerisine alıyoruz. Çok güzel, kat kat, her yeri haşhaşlı harika bir çörek oluyor. İki ayrı şekilde hazırladım. Birisini öyle, birisini de arkadaşlar şöyle şurada önce büzüştürüyorum. Sonra döndürüyorum. Buradan da büzüştürüyorum. Şöyle ve bastırıyoruz. İsterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde, iki şekilde de yapabilirsiniz. Bunun ağzı daha açık kalıyor. Bu böyle daha poğaça tadında ve kete tadında oluyor. Şimdi 2 adet yumurtamızın üzerine şöyle birkaç damla zeytinyağı veya sıvı yağ ekliyoruz ve güzelce çırpıyoruz. İsterseniz üzerine susam, isterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Şöyle güzelce üzerine yumurta sarısına bulayalım.
Çok hafif susam serpelim. Ve önceden ısıtmış olduğum 210 derecelik fırında 30-35 dakika kadar pişiriyoruz. Pofidik pofidik kabardı ketelerim ve şimdi servise alalım. Gerçekten çok güzel bir dokusu oldu. Şöyle göstereyim sizler için. Her iki tarifim de, yani her iki şekilde çok muntazam oldu. Şöyle göstereyim. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Haşhaşlı keteler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere haşhaşlı çöreklerimiz hazır. O kadar güzel bir dokusu var ki. Şöyle göstereyim. Yumuşacık. İç dokusu kat kat. Şimdi içini de sizler için böleceğim. Çok muntazam gözüküyor. Bakar mısınız? Çok güzel bir şekilde ayrılıyor. Her katı haşhaşlı, şöyle kat kat. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Tekrardan güzel tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.